Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi iki T Y T'de çıkmış rasyonel sayılara ait bir soru var. Soruda ne demiş? Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayıyı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Bu sayı bir bölü ikiden büyüktür, bu sayı bir bölü üçten büyüktür, bu sayı bir bölü dörtten büyüktür. Sonra öğrencilerine bu ifadelerden ikisinin doğru birinin yanlış olduğunu söylemiştir. Buna göre Hasan öğretmenin belirlediği sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakın arkadaşlar, şıkları incelediğimde bütün şıklarda payda yirmi dört. O halde benim karşılaştırma yapabilmem için buradaki sayılarımın paydasının yirmi dört olmasını istiyorum. Ne yapabilirim o zaman? Üstteki sayıyı on iki ile genişletirsem payda yirmi dört olacaktır. Ortadaki sayıyı sekiz ile genişletirsem payda yirmi dört olacaktır. En alttaki sayıyı da altı ile genişletirsem payda yirmi dört olacaktır. O halde üstteki sayımız ne olacak? on iki bölü yirmi dört. Ortadaki sayımız sekiz bölü yirmi dört. En alttaki sayımız da altı bölü yirmi dört oldu. Rahat karşılaştırma yapabilmek için sayılarımı büyükten küçüğe doğru yan yana yazıyorum. on iki bölü yirmi dört, sekiz bölü yirmi dört, altı bölü yirmi dört. Soruda başta ne demiş arkadaşlar? Yazdığımız sayı bu üç sayıdan da büyüktür demiş. Ancak daha sonra öğretmen ekstra bir ekleme yapmış. Bu söylediklerimden ikisi doğru, birisi yanlış demiş. Şimdi arkadaşlar bizim sayı aralığımız nerede olabilir? Diyelim ki sayımız sekiz bölü yirmi dört ile altı bölü yirmi dört aralığında. Böyle bir durumda bakın bu sayıyı buradan seçtiğimiz an bizim sayımız şu iki sayıdan da küçük oluyor. Böyle bir durumda da bu cümlelerden ikisi yanlış oluyor. Bizden istenen şey ne? Bu cümlelerden ikisi doğru, birisi yanlış olacak. O halde hemen görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Sayı aralığımı on iki bölü yirmi dört ile sekiz bölü yirmi dört aralığında alırsam bakın sayımız sekiz bölü yirmi dört ile altı bölü yirmi dörtten büyük oluyor. Yani buradaki iki cümle doğru oluyor. on iki bölü yirmi dörtten küçük olduğu için üçüncü cümlemiz yanlış oluyor. O halde ben şıklarda on iki bölü yirmi dört ile sekiz bölü yirmi dört arasında olan sayıyı işaretlemem gerekiyor. Şıkları incelediğimde bu aralıkta on bir bölü yirmi dört vardır demem gerekiyor arkadaşlar.